Merhaba değerli izleyenler, Sağlık Olsun programıyla karşınızdayız. Türk Tabipler Birliği bir rapor yayımladı. Sinop'ta nükleer güç santrali projesinin son şekli verilen ÇED raporunun insan ve çevre sağlığı açısından değerlendirdiler. Doktor Ahmet Soysal'la birlikte bugün bu konuyu konuşacağız. Ahmet Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Çok teşekkürler. Şimdi e, Sayın Soysal, raporda projenin çevresel etkileri ve toplum sağlığına vereceği zararlar incelenirken e, radyasyona maruz kalmanın e, kısa ve uzun dönem etkilerini de açıklıyorsunuz. E, ilk tabii şunu sormak istiyorum. Sinop Nükleer Güç Santrali projesi bizi nasıl etkileyecek?
Şimdi en başta şunu açıklayayım. Türk Tabipleri Birliği e, Akkuyu Nükleer Santrali projesi ortaya çıktığından bu yana ülkemizde nükleer santral kurulmasına neden karşı olduğunu açık net olarak açıklamıştır. Biz Sinop Nükleer Santrali'ne de aynı nedenlerle karşı çıkıyoruz ama Sinop Nükleer Santrali ile ilgili e, özel e, bölgenin özel yapısıyla ilgili ÇED raporunun da e, bilimsel olmadığını ortaya koyduk. Şimdi raporun ilk başında sizin söylediğiniz gibi radyasyona sunuk kalmanın insan ve çevre sağlığı üzerinde etkilerini e, açıklamıştık. E, bugün e, toplumda şöyle bir yanlış inanış var. E, kazalar olduğu andan itibaren bu nükleer santrallerden e, radyasyon e, çevreye sızar ve o nedenle de e, kaza alanı içinde ve daha uzak alan içinde bir takım e, sağlık ve çevre sorunlarını e, neden olur gibi. Ama Almanya'da yapılan araştırmalar şunu göstermiş. Herhangi bir kaza olmasa bile e, nükleer santrallerin beş kilometre çapında e, içinde yaşayan çocuklarda lösemi görülme şansı çok daha fazla. E, o nedenle e, biz özellikle radyasyona, yani akut radyasyona ve daha sonra kronik olarak radyasyona maruziyetin insan sağlığı ve çevre sağlığı üzerinde geri dönüşü olmayacak etkilerini raporda bir kez daha e, hatırlatıyoruz. E, bugüne kadar Çernobil'de ve Fukushima'da yaşananlarda e, ve Almanya'da yapılan e, nükleer santraller e, çevresinde yapılan çalışmalarda bunu göstermiştir.
Söylediğinizle bağlantılı gitmek e, açısından nükleer santrallerin işletmeden çıkarma planının e, santralin tasarım aşamasında hazırlanması ve işletme dönemi boyunca güncellenmesi gerekiyor. Bunun için ayrı bir ÇED prosedürü gerekiyor. E, işletme, e, işletmeden çıkarma sonrasında bile bir risk söz konusu. E, burayı belki biraz e, anlatabilirsiniz. Raporun sonlarında da yer alıyordu ama e, önemli gördüğümüz kadarıyla.
Kesinlikle. Şimdi bakın, dünyada yüz seksenin üzerinde, benim hatırladığım kadarıyla yüz seksen dokuz tane nükleer santral çeşitli gerekçelerle kullanımdan çıkarılmıştır. Kimisi ekonomik ömrünü doldurduğu için, kimisi Çernobil nükleer kazasından sonra ülkelerin nükleer politikalarını değiştirmeleri sonucu kapatılmaları nedeniyle. Bunlardan on dokuz tanesinin sökümüne başlanmıştır, on tanesi de sökülmüştür. Sökülürken en büyük tehlikelerden bir tanesi yine radyasyon tehlikesidir ve radyoaktif atıklar tehlikesidir. Nükleer santralin kapatıldıktan sonra kendisi de bir radyoaktif atıktır. Bugün dünyada çözülemeyen konu radyoaktif atıkların kesin bertarafıdır. Radyoaktif atıklar nükleer santrallerden olsun veya başka ünitelerden olsun radyoaktif atıklar bugün bizim geçici veya ara depolama dediğimiz depolama durumunda tutulmalı, tutuluyor. Şimdi nükleer santraller yapılırken bütün dünyadaki örnekleri odur. Bir ekonomik ömrü vardır. Bu ekonomik ömrünün sonunda bu nükleer santralin nasıl kapatılacağı e, ve nasıl söküleceği e, ve bunun çevre ve insan sağlığı, bu sökümün çevre ve insan sağlığı üzerine etkilerinin ne olacağı ve bu nükleer santral e, parçalarının, e, atıklarının e, nasıl ara depolamaya tabi tutulacağı yine bir ÇED raporuyla ortaya konur. Ancak gördüğümüz kadarıyla, ancak gördüğümüz kadarıyla e, Sinop Nükleer Santrali'ne altmış senelik bir e, ekonomik ömür verilmesine rağmen, ki bu e, ekonomik ömür bu santralin iki bin otuz birde e, devreye girmesi e, düşünülüyor. iki bin doksan bir doksan dört süreci gibi e, biteceği hesaplanıyor. E, bir ÇED raporu, bununla ilgili bir ÇED raporu ortada yok. Yani bu santral nasıl kapatılacak, nasıl sökülecek, söküldüğü vakit e, çıkan atıklar ve artıklar nerede depolanacak, hangi önlemler çevre ve insan sağlığı açısından alınacak, bunlar net olarak ortaya konmamış. Böyle bir ÇED raporu şu anda mevcut değil Sinop'ta.
Hı hı. Ee, şöyle devam edelim. Raporunuz ayrıca e, nükleer santralin e, ÇED raporunun halk sağlığı açısından yanıltıcı bilgiler içerdiğine dair e, bilgiler sunuyor. Bunlar neler?
Kesinlikle bakın e, şimdi e, ÇED raporunda genelde e, üzerinde e, Durulan nokta e, çevresel etkisinin son derece kısıtlı ve yönetilebilir olacağı e, ve bu riskin e, ortadan e, çeşitli önlemlerle kaldırılabileceği konusunda. Ancak raporun içinde açıklanmayan birçok nokta var. Bir tanesi şu, otuz kilometre çaplı alana bakıyoruz. Nükleer santralin çevresinde doğal yaşam alanları var, tabiat parkı var, sulak alanlar var. E, ÇED raporunun birçok yerinde nükleer santralin çevresinde bir nüfus yoğunluğu olmadığı, kazadan etkilenecek bir nüfus olmadığı vurgulanmasına rağmen bakıyorsunuz nükleer santralin çevresinde yetmiş beş bin kişi yaşıyor. Yaz nüfusuna baktığınız vakit Sinop turistik bir yer, bu rakam üç yüz bine çıkıyor. Artı e, nükleer santralin özellikle yapım aşamasında on dört bine yakın insanın e, çalışacağı belirtiliyor. E, ve bu insanların da yine bu bölgede e, iskan edileceği söyleniyor. Ama baktığınız vakit bu insanlar için konut projelerinin vesairelerin olmadığını da görüyoruz. Ayrıca başka şeyler de var raporun içinde. Deniyor ki e, bu bir yerde halkın katılımı toplantısında tepkileri önlemek için ortaya konmuş bir laf. E, deniyor ki on dört bin insan çalışacak. Bu çalışan insanların tamamının yakını Sinoplular e, olacak. Böylece bölgedeki işsizlik sorunu ortadan kaldırılacak. Ama bakın, nükleer santral yapmak e, çok e, kalifiye bir iştir. E, ve e, çok e, kalifiye derecede çalışan insan gerektirir. Sinop'taki e, iş gücü bu kadar kalifiye bir iş gücü mü? Kesinlikle değil. O nedenle oradaki çalışanların dışarıdan o bölgeye getirileceği çok açık ve net olarak ortaya e, çıkıyor. Yine bölgede e, sanayi kuruluşları var. Yani e, sanayi kuruluşu yok deniyor ama otuz kilometrelik çapın içinde çok fazla sanayi kuruluşu var. Bu sanayi kuruluşlarıyla ilgili bir acil eylem planı ÇED raporu içinde yer almıyor. Yani herhangi bir kaza durumunda veya herhangi kaza olmasa bile anormal bir durumda bu sanayi kuruluşları nükleer santralden nasıl etkileneceği konusunda eylem planının içinde yer almıyor. Ayrıca bir başka konu daha var. Nükleer santraller, nükleer santrallerde biliyorsunuz e, soğutma suyu e, çok önemli. İnşaat e, sırasında Erfelek Barajı'ndan bu suyun alınacağı söyleniyor ve bu Erfelek Barajı'ndan alınan suyun, ki bu baraj Sinop'un e, içme ve kullanma suyu ihtiyacını karşılar, e, bunu e, etkilemeyeceği iddia ediliyor. E, fakat e, barajdan alınacağı söylenen su miktarı e, bu santralin inşaatı için yetersiz bir miktar. Bu da barajdan daha büyük bir miktarda su alınacağını gösteriyor. Bir başka şey daha var ÇED raporunda. E, ben buna hayretler içinde kaldım bir çevre sağlıkçı olarak.
Santral işletmeye girdikten sonra e, kullanma suyunun Karadeniz'den çekileceği, tuzdan arındırılıp klorlandıktan sonra personel tarafından kullanılacağı söyleniyor. Bakın e, Türkiye'de geçerli ve bütün dünyada geçerli yönetmeliklere göre içme ve kullanma suyu diye ayrı ayrı kavramlar yoktur. Tek bir kavram vardır: içme ve e, kullanma e, suyu. Yani kullandığınız suyun içilebilir nitelikte olması gerekir. Karadeniz'den alıp tuzdan arındırıp klorladığınız bir su içilebilir nitelikte bir su olmayacaktır. E, bu da e, ayrı bir e, sorun olarak orada, e, bizim tespit ettiğimiz sorun olarak orada duruyor.
E, raporunuzda santralin kurulması için seçilen alanın uygun olmadığından bahsediyordunuz. Tüm bu anlattıklarınız mıdır e, uygun olmamasına sebep?
Tabii şimdi bakın e, o alanda e, tabiat parkı var, sulak alan var, e, doğal yaşamı geliştirme alanı var, e, yakınında yerleşim e, yerleşim merkezleri var, yakınında kurulu sanayi tesisleri var.
Hı hı.
Yani e, doğal yaşam mevcut, e, insan yerleşimleri var, nüfus yoğunluğu var. O nedenle bu alan kesinlikle özellikle bir e, nükleer kaza sırasında e, uygun bir alan değil. Burada bir başka noktayı daha belirtmek istiyorum.
Buyurun.
Şimdi siz bir nükleer santral yaptığınız vakit yeni bir risk e, noktası ortaya çıkıyor. Artı burada büyük bir nüfus hareketliliği sağlıyorsunuz. İşte işçiler gelecek, kalifiye personel e, gelecek. E, artı burada bir e, kaza veya kaza olmaksızın bir radyasyon sızıntısı ihtimali de var. E, bu bölgede e, buna dönük olarak sağlık örgütlenmesini nasıl geliştireceğinize dair e, ÇED raporu içinde bir bilgi yok. Yani biz o binlerce sayfalık ÇED raporunu sayfa sayfa araştırdık. Siz şunu demeniz lazım. Yani e, biz bu bölgede sağlık örgütünü yeni nüfus yoğunluğuna göre bu şekilde büyütüyoruz. Bu kadar sağ, ek sağlık personeli istihdam ediyoruz. Veyahut da nükleer santrallerden kaynaklanan kaza riskleri bunlardır. Bu örgütü buna göre e, e, eğiteceğiz e, demek. Yani böyle bir şey de e, ÇED raporunun içinde yok.
Hı hı, hı hı. Hem Sinop halkının hem çevre illerin hem de aslında Türkiye halklarının bir itirazı var. Zaten altmış yıl ömür biçilen bir e, tehlikeden bahsediyoruz aslında. E, raporda e, son olarak belki bunu sormuş olayım. Siz e, ilk etapta balıkçılığı etkileyecek e, diye belirtmişsiniz. E, ilk etapta bizi nasıl etkiler diyerek son olarak da sormuş olayım.
Şimdi burada ben iki konuyu sizin hem sorunuza yanıt vereyim hem de bir konuyu daha ekleyeyim. Bu da önemli bir konu, son günlerde ortaya çıkan. Şimdi balıkçılığı şöyle etkileyecek.
Buyurun.
Nükleer santraller, yani daha doğrusu termik santraller, gerek nükleer olsun, gerek kömürlü, gerek doğalgaz santrali olsun, çok büyük bir miktarda soğutma suyuna gereksinimleri var. Bunlar bu soğutma suyunu alıp e, basit derecede klorlayarak santralde soğutma, soğutma işleminden sonra suyun ısı e, derecesi artmış olarak denize geri deşarj ediyorlar. Bu ekosistemleri bozacaktır. E, Bölgedeki balık nüfusunu ve e, sucul canlı nüfusunu e, etkileyecektir. Ayrıca e, santralden herhangi bir e, radyoaktif e, bu sularla radyoaktif bir sızıntı olması da e, bölgede balıkçılığın tamamen e, ortadan kalkmasına neden olacaktır. Ama hiçbir şekilde radyoaktif sızıntı olmadığını düşünsek bile ısıl kirlilik ve klorlanan suyun denize geri deşarjı bölgedeki ekosistemi etkileyecektir. Birçok canlının ekolojik dengesini bozacaktır. Buna balıkçılık da dahil, bölgedeki balık nüfusunun azalmasına bağlı olarak da balıkçılık olumsuz etkilenecektir. Bir başka noktayı söylemek istiyorum. Biz bu raporu yayınladıktan sonra, yani daha doğrusu rapor bitip de matbaaya gittikten sonra ortaya çıkan bir örnek oldu. Bizim yıllardır Türk Tabipleri Birliği olarak nükleer santrallere neden karşı olduğumuzu doğrulayan bir olay oldu. Keşke mahcup olsaydık. E, kuzeyimizde süren bir savaş var. Bakın, bu savaş şunu göstermiştir. Ukrayna'da dört tane nükleer santral var. Sayısını bir tane kapatılmış Çernobil nükleer santrali var. Sayısını bilmediğimiz ölçüde de radyo, e, radyoaktif maddelerin e, ara depolamasının, atıkların ara depolamasının yapıldığı yerler var. Bunların hepsi askeri hedef durumuna düştü. Şimdi önü, bu süreç şunu gösterdi ki önümüzdeki süreçte savaşlarda nükleer e, silahlar kullanılmayacak. Nükleer savaşlar nükleer hedeflere saldırılar sonucu ortaya çıkacak. E, bakın nükleer silahlar konusunda çeşitli sınırlamalar var. Yani yedi sekiz kademeden sonra bu silahları kullanabiliyorsunuz, böyle bir şey. Ama e, savaşlarda bölgeye gönderdiğiniz askeri birlikler e, bu konuda en ufak bir bilgisi, e, bir risk algılaması olmayan, en ufak bir eğitimi olmayan insanların rastgele ateş açması bu santrallerde e, geri dönüşü olmayan e, kazalara yol açabilir. Deniyor ki efendim işte reaktörlere e, çelik e, çekirdeklerin içinde koruyoruz. Sadece olay reaktör değil, o reaktörü soğutmak için mesela son saldırıya uğrayan Zaporizhzhia nükleer santrali Dinyeper Nehri'nin kıyısında, e, oradan su çekip e, şey yapıyorsunuz, e, soğutuyorsunuz. Su çekme üniteleri dere, şeyin e, su kaynağının kıyısında. Bunlara bir saldırı yaparsanız santralin soğutma sistemini devre dışı bırakıyorsunuz. Eninde sonunda o santralde yangın çıkacaktır ve radyasyon yayılacaktır. Bu da çok önemli bir nokta. E, o nedenle de e, nükleer santrallerden uzak durmamız gerekiyor. E, ve e, bir an önce yol yakınken geri dönmemiz gerekiyor.
Hı hı. E, bu son eklediğiniz uyarı ve verdiğiniz bilgiler doğrultusunda programımızı kapatmış olalım. Çok teşekkür ediyoruz e, hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Değerli izleyenler, haftaya yeniden karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.